Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videoda size oda kokusu yapacağım. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle bir kavanozun içine şu e, seviyede su dolduruyoruz. Suyu doldurduktan sonra portakalımızı alıyoruz. Bir tane portakalı, kabuğu ve kendisini e, dilimliyoruz. Yani hem kabuğundan koyacağız, portakalın kendisine koyacağız. Bunu içine koyuyorum. Şu içinde e, portakalın suyu da oldu. E, bu portakalın suyunu da döküyorsunuz. E, şu yarım kaşık, e, yarım çay kaşığı karanfil atıyoruz. Yarım kaşık da tarçın atıyoruz. sekiz damla portakal yağı döküyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi bu karışımımız on on beş dakika falan dinlenecek. on beş dakika boyunca durdu, dinlendirdim ben bunu. Daha sonra böyle e, deterjan e, kutular olur. E, fıs e, sıkmalı. E, şimdi bunu içine bunu dökeceğiz. E, daha sonra yarım çay bardağı kadar da limon kolonyası dökeceğiz içine. Artık e, karışımımız hazır. Bunu şöyle iyice bir sıkalım. Daha sonra bunu şöyle çalkalayıp ve oda kokumuz hazır. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şuradan sağdan çıkacak karttan ev yapımı deterjan yapmıştım. Onu izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.